Başladık. Sen çabuk hapishaneye gir hadi hadi gir.
Tamam beyefendi.
Gel.
Kapıyı açın.
Tamam açtım, hadi gir. Ben gideyim ya neyse. Dön. O sırada uyuyakalır.
Buradan kaçmam lazım ya.
Sözleri de.
Ben söyledim konuşmalarından dolayı.
Sen söylememişsin. Dün açıklandı.
Dın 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 dın.
Ben de söyledim. Çelişki.
Sen yayındayken de. Sen dün şöyle bir şey söylemişsin. Şeyde var, VTR'de var. Onun Ayşe Hanım'ın daha neleri neleri konuyla bağlantılı mı? Daha neleri
Devam. Başladı.
Ama şu an düşünüyorum yani.
Üf ya, sıkıldım artık, buradan kaçmam gerekiyor ama kaçamıyorum.
Mesafe koyduğum için de böyleler zaten. Ha, mesafe koydum. Bir şeyler
Ama kapıyı açıp kaçabilirim.
Dın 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 dın. Dı dı dı. Dı dı dı. Dın dı dın dın dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Tamam.
Başladık. Bam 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 bam. Bam bam bam.
Gerekiyor.
Bam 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 bam
Ben de çıkacağım ama ya.
bam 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 bam. Ve başarısız olur. Başladı. Bam bam ve kaçmayı başarır. Bam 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 bam
Abo polis. Bir yere saklanmak zorundayım.
bam
Sanırım buraya saklanayım. Beni burada bulamayacaklar.
Ve bir yere saklanır. Ve polisin haberi olur. Lan birisi kaçmış mı lan? Lan kaçmış. Bakayım bir birisi kaçmıştır belki. Eğer kaçarlarsa onu sülalecek vururuz lan. Hemen bakalım hemen. Evet, burada aranıyor diyor. Hapishaneden kaçmış. Hapishaneden kaçmış. Nerede? 5 yıl sonra. Ve sonunda bulurlar. Ben. Komiserim bulamadık be.
Nereye götürmedi seni?
Neredesin? Neredesin? Hemen çık ortaya. Çık ortaya. Senin yerine tespih ettik. Neredesin hırsız?
Her şeyi o bildi.
Buraya mı saklandın ha?
Güvendiğim için bunları şey yaptım.
Hemen gel buraya. Seni tutukluyoruz.
Beni bırakın. Beni bırakın lütfen.
Yoksa sizi...
Ben aranıyor değilim. Başkasıyım ben. Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum.
Ben sizi bir yerden tanıyormuş gibi geldim.
Şimdi özellikle
Kaç kaç kaç.
Gel buraya.
Lütfen beni bırakın. Yağmur yağıyor zaten.
Gel buraya. Gel buraya, o aracı süremezsin. Senin ehliyetin var mı?
Yok.
O zaman gel buraya, seni öldüreceğim.
Ben de bisiklette kaçarım. Hemen kaçmam gerekiyor.
Benim de polis arabam var. Gel, seni polis arabamla yakalayacağım. Çabuk gel.
Seher'den de şüphelenmedim. Benim sadece eniştesi oldu.
Hemen kaçmalıyım yola.
Nerede bu?
Demedim. İnsan buraya geldi.
Film bölüm sonu. Bir dahaki bölümde görüşürüz.